Herkese merhaba, ben Damla. Haber Atlası'yla karşınızdayım. Sabahları işe nasıl gidiyorsunuz? Bakalım Pakistan ne durumda? Buzkaro adlı bir girişim ülkede yeni bir ulaşım alternatifi sunuyor. Pakistan halkı için ulaşım çoğu zaman güvenlik ve ucuzluk arasında seçim yapmalarını gerektiren bir alan. Yeni girişim hem güvenilir hem ekonomik olarak bu boşluğu doldurmaya amaçlıyor. Buzkaro güvenlik değerlendirmeleri sonucu seçtiği şoförlerle işbirliği yapıyor. İş yerleri ve okullarla ortaklıklar kuruyor. Şirket ulaşım ücretlerinin 4,5 avroya varabildiği ülkede 50 sentlik bir ücret talep ediyor. Günlük rezervasyon sayısı ise 20 bin. Şimdi Pakistan'dan çıkıp daha güneye inelim. Hindistan'da gıda sektöründeki enflasyon gündemde. Gıda fiyatları son 3 ayın en hızlı artışını yaşadı. Tüketici gelirinin neredeyse yarısını alan gıda sektöründe Ekim'de %6,6 olan enflasyon Kasım'da %8,7'ye fırladı. Bu hızlı artışın Hindistan'da gıdaya erişimde zorluklara yol açması bekleniyor. Bültenimizin sayfalarını Avrupa'ya çevirelim. Venedik'te çevreciler Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'nde alınan kararları yetersiz buldu. Birleşik Krallık merkezli Extinction Rebellion adlı çevreci grup protesto amacıyla büyük kanalı yeşil renge boyadı. Grup kullanılan boyanın zararsız olduğunu belirtirken Venedik Belediye Başkanı Luigi Brugnaro eylemleri eko-vandalizm olarak nitelendirdi ve cezalandırılmasını istedi. Tesla arabalar ne kadar güvenli dersiniz? ABD'de 2 yıl boyunca süren detaylı bir araştırma Tesla'nın otopilot özelliğinin dahil olduğu kazaları inceledi. Sonuçlara göre Tesla arabalarının otopilot yazılımının kısmen hatalı olduğu ortaya çıktı. Şirket sorunun bir yazılım güncellemesiyle giderileceğini belirtti. 2015'ten beri üretilen 2 milyondan fazla Tesla bu güncellemeye dahil edilecek. E3'ün ne olduğunu duymuş muydunuz? Sırada oyun dünyası var. Video oyunu endüstrisinin en büyük fuarı E3 tarihe karışıyor. Her yıl görkemli standların kurulduğu, oyun duyurularının gerçekleştiği ve etkinliklerin düzenlendiği fuar 2020 yılında pandeminin etkisiyle iptal edilmişti. Büyük oyun şirketleri de bu oyunlarının tanıtımı için kendi etkinliklerini düzenlemeye başlamıştı. Bununla birlikte gittikçe gözden düşen E3, organizatörü ESA'nin bu haftaki duyurusuyla birlikte kalıcı olarak sonlandırıldı. 2023'te 240 milyar dolarlık bir değere ulaşması beklenen oyun sektöründe bir dönem sona ermiş oldu. Haber Atlası'nda Uzak Doğu'yu ziyaret ediyoruz. Japonya, elektrikli araçları ve yüksek teknoloji çiplerini de içeren 5 alanda üretimi arttırmak için şirketlere vergi ayrıcalıkları sunacak. Çevreci dönüşümü hızlandırmak gibi önemli hedefleri olan plan, şirketleri belirlenen alanda yatırım yapmak için teşvik edecek. 10 yıl sürecek vergi avantajlarıyla birlikte karlı konuma geçilmesi zor olan çevreci projelerin geliştirilmesi amaçlanıyor.
Japonya'yı bir kenara bırakıp gelin Rusya'ya uğrayalım. Vladimir Putin 2024 seçimlerinde bir kez daha başkan adayı olacağını açıkladı. 24 yıldır siyasi sahnede olan 71 yaşındaki lider, Kremlin'de bir 6 yıl daha geçirme isteğini ilan etmiş oldu. Rusya'daki gelişmeler bununla sınırlı kalmadı. Rusya Yüksek Mahkemesi, uluslararası LGBTQ hareketini aşırı uçtaki bir örgüt olarak tanımladı ve LGBTQ ile ilişkilendirilen tüm faaliyetleri yasakladı. Adalet Bakanlığı tarafından yapılan başvuruyu kabul eden mahkeme, LGBTQ topluluğunun sosyal ve dini anlaşmazlık çıkarma riskini taşıdığını iddia etti. Kararı kınayan Birleşmiş Milletler bunu LGBTQ haklarını erozyona uğratan bir başka darbe olarak değerlendirdi. Haber Atlası'nda bültenimizi Güney Amerika'da kapatıyoruz. Brezilya'nın köklü futbol kulüplerinden Santos, Brezilya Futbol Ligi'nin son haftasında evinde 2-1 mağlup olarak tarihinde ilk kez küme düştü. Futbol efsanesi Pele'nin tam 18 yıl formasını giydiği kulüp, Fortaleza'ya 90+6'da yediği golle kaybetti. Santos 111 yıllık kulüp geçmişinde ilk kez küme düşerek Brezilya Serie A'da Sao Paulo ve Flamengo ile birlikte küme düşmeyen 3 takımdan biri olma özelliğini yitirdi. Küresel haberleri derlediğimiz bir programımızın daha sonuna geldik. Gelecek hafta Haber Atlası'nın yeni bölümünde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.